Tarihsel TV'den herkese merhaba. Ben Sefa Yapıcıoğlu. Şu anda İngiltere'nin Greenwich kasabasından geçmekte olan ilk meridyenin başlangıç boylamının aslında daha önce İstanbul'da yer aldığını biliyor muydunuz? Bunun tarihsel süreci şöyle: Milattan sonra 325 yılında 4. asırda Büyük Konstantinus olarak bilinen 1. Konstantin, ki Roma İmparatorluğu'nun ikili sistemle yönetildiği dönemde Doğu konsüldür kendisi, İstanbul'u yeniden sıfırdan inşa eder. Buraya 2. Roma'yı inşa edeceğim der. Dünyanın çeşitli yerlerinden eski antik yerleşim yerlerinden sembol taşlar getirtir. Bunlardan bir tanesi de milyon taşıdır. Dikili bir taştır. Şu anda hemen Ayasofya'nın karşısında Yerebatan Sarnıcı'nın girişinde yer almaktadır. Sultanahmet eski ismiyle At Meydanı'nı da rahatlıkla görebilecek bir konumdadır. Bu taşın doğusu dünyanın doğusu, batısı dünyanın batısı olarak kabul edilmiştir. Zaman içerisinde Ayasofya inşa edilir. Bu sefer de bunun kubbesinin dünyayı ortadan ikiye ayırdığı varsayılır. Bunlar tabii ki varsayım. Yoksa coğrafi olarak, matematiksel olarak, astronomik olarak gelişimler asırlar içerisinde kendisini sürdürmüştür. Fakat bir merkez belirleme gereği doğmuştur. Bu da daha çok siyasi güce göre belirlenmiştir. Bunun da altını çizelim. Müslümanlar buraya geldikten sonra bu sefer de tabii ki Türklerin fethinden sonra Ayasofya'nın kubbesindeki hilal cami olduktan sonra bu hilalin merkez olduğu kabul edilmiştir. Bu hilalin ayırmış olduğu o varsayımsal meridyen çizgisine de arzı halife ya da arzı İstanbul denmiştir. Halen daha bazı ülkeler, mesela Afganistan şu anda bayram namazlarını İstanbul'a göre ayarlarlar. Neden? Halife ile aynı anda namaz kılalım diye düşündüler. Halbuki halifelik kaldırıları 1924'ten bu yana bir asır geçti. Ancak bu dediğim gibi sembolik olarak devam etmektedir. 1884 yılında artık siyasi denge değişir. İngiltere kendi tezini öne sürer. Amerika'nın Washington'da, Amerika Birleşik Devletleri'nde Washington'da bir uluslararası meridyen konferansı düzenlenir. Buraya biz de Ahmet Rüstem Efendi'yi göndeririz. Şerhli evet oyu kullanırız. Fakat kabul edilir, tez geçer ve o günden sonra da Greenwich kasabası dünyanın merkezi olarak kabul edilir. İngilizler bununla da yetinmezler. 1886 yılında, yani bu olaydan 2 yıl sonra milyon taşını da ortadan ikiye keserler. Üst yarısını götürüp Greenwich'e dikerler. Neden? Artık tarihsel kökeni olan bir gelenek haline gelmiş çünkü bu. Bir güç motifi haline gelmiş. Milyon taşını bugün ziyaret edecek olursanız yerinde zaten ancak bir yarısını görürsünüz. Osmanlı Devleti 1884'ten sonra ikili sistemde bu işi götürmeye çalışmıştır. Ama Greenwich'i esas almıştır ama halen daha İstanbul'u esas almıştır Müslümanlara karşı bir şekilde kendisini, varlığını gösterebilmek için. Biz de Cumhuriyet döneminde ölçü, takvim, saat ve benzeri sistemlerdeki değişikliğe dair inkılap kanunu kapsamında biz de artık Greenwich'e dahil olmayı tercih etmişizdir ve o günden bugüne de bizim için de artık değişiklik yoktur. Greenwich'i esas almaktayız boylam olarak. Evet, tarihçilerin platformu, tarih severlerin kanalı Tarihsel TV'den bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, içeriklerimizi paylaşmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.